Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Hani her yıl başında radikal kararlar alınır. Ben de aldım ama benimki çok radikal oldu. Bu yıl artık küfür etmeyeceğim. Lan bu kadar puştun içinde nasıl etmeyeceğim? İlk üç dört gün iyiydi. Ta ki geçen cumaya kadar. Beşiktaş'tan Kadıköy'e arabayla geçeceğim. Yağmur yağıyor ve saat altı. Tabii cehennemin kapıları açıldı. Öküz başlı antilopların Serengeti'den Masai Mara'ya büyük göçü yaşanıyor yolda. Ama biz eşeğiz ya. Yandan girip kaynak yapmaya çalışıyor Allah'ın saf öküzü. Boylu, kilolu falan hepsi hikaye. Adamın bildiğin koordinatları var. Arabadan taşmış. Yine de şartlar küfür bırakmaya elverişli değil. Ne yapayım, dayanamadım. Adama gül mü verseydim? E hatırını sordum haliyle. Camı açtım, camını açtı. Yani şimdi hay şerefsiz herif, ben senin yapacağın işi seveyim deyip bayağı bir zaman kazanmak varken hatalı olduğunu küfürsüz anlatmak çok uzun sürerdi. Bakın inanın ben onu da denedim. Arabada yol boyunca düşündüm. Bunun yerine küfür olmayan ama aynı etkiyi yaratacak ne diyebilirim acaba? Dakikalarca. Bir süre sonra sudoku etkisi yaratıyor beyinde. Devamlı çalışıyor. Ya bunu böyle devam etsem Alzheimer'a falan yakalanmam yaşlanınca. Zaten öteki türlü istediğim etkiyi de yaratamıyordum. Belli ki kendimi tam olarak ifade edemiyordum. Bir de arabasından çıkıp bana yaprak gibi parmağını sallıyor lavuk. Hem küfür cümlenin manasına bir derinlik kazandırıyor. Bir pekiştiriyor olayı. Zaten İstanbul trafiğinde bunu yapabilen evliyalığını ilan etsin, tarikat kursun gireyim. Kızıl goncası olayım. Bakın Nisa suresi yüz kırk sekizinci ayet ne der? Allah kötü sözün açıkça söylenmesini sevmez. Ancak zulme uğrayan müstesnadır. Ben zulme uğradığımı hissediyordum. Allah'a sığındım, müstesna bir kişiliğe vardım. Yine Allah'a sığınıp size ekonomideki son gelişmeleri doçent Soner kardeşimle birlikte anlatıyorum şimdi.
iCrypex'in kendi token'ı ICRYPEX Token çıktı. Global işbirlikleri, Avalanche ağında şeffaf altyapı, komisyon indirimleri, kripto cüzdanlarıyla entegrasyon, staking, likidite kazanç paylaşımı gibi finansal ürünler ve çok daha fazlası için i crypex nokta com'a giriş yap. Kriptoda şeffaflık, zenginlik budur. ICRYPEX.
Zenginlik nedir? Türk dizilerine göre kahvaltıda portakal suyu içmektir. Bir kuş sütün eksik olduğu o sofrada sadece bir yudum portakal suyu içip çok önemli işim varmış gibi hızla çıkıp gidersen lamı cimi yok zenginsindir. Ama gerçek hayatta bu buz gibi havada kombiyi köklemektir. Zira o kombiyi köküne kadar açana Ocak ayında Bakü Ceyhan boru hattı gibi fatura. Ama ben akıl oyunları oynamaya, içinizi ısıtmaya geldim. Gelişen olaylar puzzle gibi nitekim. Hikaye fazla kurcalanmıyor ama bir şeyler döndüğü ortada. Bakın şimdi, aylar öncesinde belli olan programa göre Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan'la beraber Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiş olmalıydı.
E ama gitmedi. Sahi orada ne vardı? New York'ta J P Morgan ev sahipliğinde büyük büyük fonların katılımıyla bir yatırımcı toplantısı düzenleniyor. Ama J P Morgan deyince de insan bir tuhaf oluyor. İşte bizim koşa koşa katılmaya çalıştığımız bu toplantıyı organize eden Amerika'nın en büyük bankası J P Morgan ta iki bin on dokuz yılında. Dolar o zamanlar beş yirmi. Bir rapor yazıyor. Tünelin ters bir yere çıktığını bize haber veriyor. Türk lirası sat, dolar al diyor. Beklentisini de beş doksan olarak açıklıyor. O sıralar dolar daha beş yirmide. Raporla beraber Türk lirası bir satış yiyor. Türk lirası yüzde altı değer kaybediyor. Nedeni neydi? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasalara müdahale etmek için alttan döviz satıyor ve bu döviz rezervlerinin düşmesi sürdürülemez bir hale geldi. Türk lirasının değer kaybetmesi kaçınılmaz sanki. Haliyle hemen karşı çıkılıyor. Nasıl?
Dövizi tırmandırmaya çalışıyorlar. Türkiye'deki işbirlikçileriyle beraber. Ey finans sektörünün içinde olanlar, döviz yükselecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bu tür provokatif eylemlerin içerisine giriyorsanız bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Bunun faturasını size ağır keseceğim.
Arkadaş, yatırım bankasının işi zaten bu. Ondan beklenen müşterilerine tavsiye verip rapor yazması. Nitekim yazmış, müşterileri de paralarını kazanmış. Sahi ne oldu o gün o hesap sorma işi? Bedel ödediler mi? Yok be, ne ödeyecekler? Bugün dünya ahiret kardeşimiz seviyesindeler. E haliyle dünya iktidar kadar hızlı dönemiyor. Ve bu dönüşlere ümmeti yetişemiyor. Şimdi J P Morgan iyi mi kötü mü? Fatura kesildi mi sahi? O gün dolar beş yirmiden bugün otuz liraya çıktı. Galiba fatura bize kaçtı. Sonrasında ufakça hatırlayalım. Merkez Bankası'ndan emir gidiyor bankalara. Londra piyasasında Türk lirası vermeyeceksiniz. E ne oldu? Yabancılar Türk lirası alıp satmamaya başladı. İşte bugün Türkiye'ye yabancı para gelmesi için açılması şart olan değiş tokuş mekanizması, yani swap piyasası zamanında J P Morgan'ın o raporu yüzünden kapatılmıştı. Ne demişlerdi? Üst akıl. O neydi? Bizde bulunmayan fakat her daim karşı tarafta olan kıl türüydü anladığım kadarıyla. Ama bizim ekonomide akıl bulan biri olursa götürüp yönetime bıraksın insanlık namına. Neyse, olur böyle ufak tefek sürtüşmeler. Aylardır para getirmek için leylek misali dünyayı dolaşan Mehmet Şimşek oradan oraya savrulurken bu ortamı kaçırmamalıydı. Nitekim yatırımcı günü katılımcıları arasında J P Morgan'ın yanı sıra Goldman Sachs, Pimco, Vanguard, BlackRock, U B S, Morgan Stanley, Citibank ve daha niceleri vardı. Yani adamlar Avustralya'yı satın alırlar, isterlerse katlı otopark yaparlar. Öyle bir para var. Yatırımcı bombası atılmış, ortaya paralar saçılmış. Ama Mehmet Şimşek internetten bağlanacakmış. Bir anormallik yok mu sizce de?
Yüz yüze kulis yapıp derdini anlatıp ikna etmek varken neden Mehmet Şimşek gitmeyi iptal etti? Sonuçta Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan bir bürokrat. Oysa Mehmet Şimşek ülke ekonomisinden sorumlu ve onu yöneten bir siyasi karar alıcı. Kim ne yapsın Gaye Erkan'ın politikalarını? Yani teknik olarak kotarırız, artistik olarak cücük kalırız. Ama bu gidilmemesiyle ilgili söylentiler muhtelif. En babası bundan beş gün kadar önce Türkiye'ye ziyaret için gelen Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken hakkında. Sonuçta Amerika'yı temsilen geliyor Türkiye'ye. Önemsiz diyebilir mi kimse? Hikaye burada karmaşık bir hal alıyor tabii. Amerikan Dışişleri Bakanı'nın uçağa inince Türkiye'de kim karşılıyor kendisini? Dışişleri Bakanlığı, İkili Siyasi İşler Genel Müdürü ve İstanbul Havalimanı Mülki İdare Amiri. Bari iki tane de bavul taşıyıcı falan gönderselerdi. Size şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe bayan basketbol takımını daha sağlam bir kadro karşılıyor Türkiye'de. Avrupa maçından dönünce. İşte şu şansa bakın ki o geldikten sonra kim? Blinken, Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan'ın tam da on iki Ocak'ta Amerika'daki görevinin sona ereceği, on dört Ocak'ta da emekli olacağı açıklandı. Millet beş yıl kala emekliliğine gün sayar. Murat Mercan daha bugüne kadar hiç saymamış mı? Oysa daha iki yılı vardı. Yine şansa yaş haddi dolmamış mı? Tabii oğlum, bir anda doluyor bu yaş. Aa, bir bakıyorsun yaşlanmışsın, emekli olayım diyorsun. Demek zaman ona iyi davranmadıysa iki yılda dört yıl yaşlanmış. Hepimizin başına gelebilir. Ve hemen arkasından Mehmet Şimşek'in New York'taki toplantıya katılmayacağı açıklandı. Bak sen. Ama diğer yandan bir de şöyle düşününce ya gitseydi? Bu zehir zengin yatırımcılar Merkez Bankası Başkanı'na soramayacakları ve cevabı bilinmeyen soruları soracaklardı. Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay krizi ne olacak? Heh, cevapla. İsveç ne zaman NATO'ya alınacak? F on altıları verince ama söyleyemezsin ki böyle. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına kim uyacak? Mehmet Şimşek nereden bilsin? Hadi çık işin içinden, bu soruları nasıl cevaplayacak? Nitekim müşteri hizmetleri temsilcisi gibi her görüşme kalite standartları gereği kayıt altına alınır orada. Ne cevap verse bir gün çıkartırlar karşısına. Oysa Merkez Bankası işi para politikası. Lan ne bileyim ben der geçer. Ya sahi koskoca devlet bir açıklama yapsa ya neden gitmedi? Soner'in tezi de gerçek olabilir belki.
Ben olayı şöyle yorumluyorum Murat abi. Merkez Bankası Başkanı gidiyor ama Mehmet Şimşek o pazarlığın fotoğrafının içinde kalmak kesinlikle istemiyor. Bence görüntü vermemekle ilgili, çünkü Hafize Hanım ciddi bir pazarlığın içerisine girecek diye bekliyorum. İyi polis, kötü polis. Niye gidiyor? Ne kadar daha faizi arttıracağız? Yabancı ne zaman girecek? Büyük oyunun parçası ne? Bence Mehmet Şimşek orada fotoğraf vermek istemiyor.
Diğer yandan söylenti işte memur ve memur emeklilerinin yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş zam almasından sonra işçi ve Bağkur emeklilerinin boynu bükük kaldı. Onların canı yok mu? Aldıkları zam yüzde otuz yedi nokta elli yedi.
Bu reva mı? Özellikle çok istenen İstanbul'da A K P diken üstünde. Hemen hemen her ankette İmamoğlu önde. A K P adayı Murat Kurum geride. Hele bir de zam yapılmazsa bugüne kadar çantada keklik görünen üç kuruşa talim eden emekliler sandıkta A K P'ye yüz çevirebilirler. Nitekim Erdoğan kabinenin bundan sonraki ilk toplantısında, ki o da gelecek hafta, konuyla ilgili bir açıklama yapabileceğini söyledi. Bütçenin durumu oldukça kritik. Tuttu falan diyorlar ama Merkez Bankası'nın edeceği dokuz yüz milyar liralık zararı saymıyorlar bu yolda. Yani çalışmalar başladı bile. Ama Mehmet Şimşek'in bu on iki puanlık farkın kapanması için hiç de gönlü yok. İtirazı var. İsyankar. Bu zam bütçeyi zorlar. Enflasyon için kurulmaya çalışan dengeleri alt üst eder diyor. Aman diyeyim, bütçeyi boş bırakmaya gelir mi? Ben Amerika'dayken kasada ne varsa dağıtırlar yokluğumda diye düşünüyor. Haklı mı? Haklı. Bakın E Y T'liler bana kızmasın. Zaten kanun çıktı. Benim dediğim bir şeyi değiştirmez. Ama iki bin yirmi dört yılında E Y T'lilerin maaş ve ikramiye maliyeti üç yüz altmış milyar lira olacak. Bir de çalışsalardı prim kayıplarını hesaba katalım, beş yüz milyar lirayı bulacak. Ben olaya insani açıdan bakmıyorum. Ekonomi adına ne olacak onu anlatıyorum. Edilen küfürleri engellediysem devam ediyorum. Bir nefeslenin. Yoksa yedi bin beş yüz lira verip insanlar geçinsin diye beklemek ve bunu savunmak için insanlıktan nasiplenmemek gerek. Ama kaynak yetmiyor işte. Yok öyle bir para. E bir yerden kısmak gerekiyor. Mehmet Şimşek de onun için nöbet tutuyor bütçenin başında. Çünkü başarısızlık kendi başarısızlığı olacak. Handa C V'sinde yazacak. Ama Mehmet Şimşek ısrar eder ve o emeklilere ek zam yapılmazsa tüm fatura ona kesilir. Bir de o var tabii. Yani illa ek zam yapılacak. Şüphem yok bu konuda. Ama neticede bütün emeklilerin maaşı artsa da alım gücü düşecek önümüzdeki yıllarda. iki artı iki eşittir dört. Bu yıl yerel seçimlerin yüzü suyu hürmetine yapıldı bu zamlar. Ha olursa anayasa referandumu onun için bir tur daha basarlar. Ya sonra Türkiye'deki adalet ve demokrasi gibi maaşlar da gözden kaybolacak yıldan yıla. Şiir gibi anlattım valla. Yarın Moody's'in Türkiye not kararı var. Kuvvetle muhtemel nota dokunmayacak, görünümü durağından pozitife çevirecek. Yani genel beklenti bu yönde. Zira daha on dokuz Aralık'ta bir ay bile olmadı, planlanmamış bir rapor yayınlanmıştı. Ne yazıyordu? Sıkı parasal duruşun sürmesi ve ücret anlaşmalarının Merkez Bankası'nın enflasyonu önemli ölçüde düşürme ile uyumlu olması halinde görünüm pozitife çevrilebilir. Sadece bu kadar da değil. Cari açığın azaldığına ve döviz rezervlerinin arttığına daha fazla kanıt gerekmektedir. E tek tek bakalım. Sıkı para politikası. Tamam, faiz arttırıldı ama piyasaya şu anda üç yüz milyar lira para bırakıldı. Yani şimdilik sıkı mıkı değil. Biraz genişletelim. Ha işte bankaların mevduat faizleri. Mevduat faizlerinde geçen haftadan beri dört beş puanlık düşüşler söz konusu. Sebepleri muhtelif. Faizleri zaten bankalar yıl sonu makyajları için yükseltmişti. O süreç bitti. Piyasada çok fazla Türk lirası var. E bankaların mevduata ihtiyacı yok. Ne yapacak fazla parayı? Haliyle çekmiyor faizi yukarı. Peki Merkez Bankası neden para bırakıyor piyasada? Çünkü seçim kampanyaları başladı. Yani bunun Türkçe meali parasal genişleme hoş geldi. Ama çok da sürmeyecek gibi. E Soner Kaptan'ı da bir dinleyelim bakalım.
Bankalar bu mevduat faizleriyle cayır cayır T L topluyor. Son bir veri geldi. Yaklaşık üç yüz altmış milyar liralık bir fazlalık var. Bu inanılmaz bir rakam. Şimdi bugüne kadar Merkez Bankası parasal sıkılaştırma hamlesine girmedi. Bakın, faiz arttırmak demek parasal sıkılaştırmanın hepsi değil. Parasal sıkılaştırmanın ikinci hamlesi fazla parayı çekmektir. Bunu iki yolla yaparsınız. Birincisi vergidir. İkincisi Merkez Bankası uhdesinde adına T L depo ihaleleri dediğimiz ama normal vatandaşın anlayacağı şekilde şu anlamda söylemek lazım. Bankaların parasını Merkez Bankası'nda vadeli mevduata yatırması sistemidir. Merkez Bankası bu parayı çekmeye başlayacak dedik. Çekmeye başladı. iki bin yirmi dördün ilerleyen zamanlarında bol bol T L depo alım ihalesi göreceğiz. Bütün bu denklem neyin üstüne kurulu? yüzde otuz altı enflasyon üzerine ki en yakında yapılan T L depo alım ihalesinde kaç faizi gördük? yüzde kırk bir. Yani bankalar yüzde kırk bir ile parasını bağlamaya razı oldu. Bu ne demek? yüzde altmışı kimseye kredi veremez. Vereceği firma çok az. yüzde otuz altı beklenen enflasyon tutturabilecek miyiz? Eğer tutturamazsak şenlik var burada. <laughs> Büyük bir şenlik var.
Moody's'in dediği ücret anlaşmalarını demin anlattım. Don lastiği kıvamında. Enflasyon deseniz eski bir yalan, Berat Albayrak'tan bu yana. Cari açık gıdım gıdım azalıyor ama dolar kurunu burada tutarlarsa anlatsın nasıl azalacağını biri bana. Ha, rezerv mi dedim Moody? O değil. Geçen yılın sonundan beri rezervlerdeki erime sekiz milyar dolar. Yani nereye gelmiş rezervler? Swaplar, munzamlar, hazine parasını falan düş. Net eksi elli nokta iki milyar dolara geriledi. Nedeni neydi? Yine makyaj merakı. Dış ticaret rakamları iyi görünsün, güzel bir bilanço çıkartalım diye geçen yıl sonunda yapılması gereken döviz ödemelerini bu yıla sarkıttılar. Peki bu kadar eksi rezervdeki elli milyar dolar yabancı para gelir mi arkadaşlar? Lan ben para koyayım diyeceğim, kara delikte kaybolacak. Moody's de bunu söylüyor zaten. Önce eksi rezervini kapa demişti on dokuz Aralık'ta. Ama eksi rezervi kapamak için Merkez Bankası döviz toplasa, hani H S B C'nin iki bin yirmi dört tahmini vardı. Dolar otuz üç lira. Heh, işte haftaya görürsün o seviyeyi dolarda. Sonra al sana enflasyon. üç lira mı arttı? iki yüz yetmiş lira Merkez Bankası zararı. Sadece kur korumalıda. Dediğim gibi geçen yıldan edilen dokuz yüz milyar liralık zararı da eklersen son şakasını yaptı diye bakarsın arkasından. Hani ekonomi kanallarına falan çıkıyorlar. Bayılıyorlar gidişata. Türkiye doğru yolda. İşte bunların hepsi fazla karbonhidrattan. altı aya kadar anne sütü önemli dedik size. E inanmadınız bize. Sahi biri bana anlatsa ya. İnsanlar yüzde kırk faiz görünce bankalarda, ki istatistik kurumunun enflasyonu bile yıl sonunda en az yüzde kırk iki kırk beş olacak. Neden Türk lirasına geçsin? Ha, Bence de geçmesin, beklesin. Şöyle bir hatırlayalım. Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinden önce dolar kuru yirmi liranın altındaydı. on sekiz on dokuz gitti geldi. Ama sadece sözde. Seçim öncesi kur öyle bir baskılandı ki çifte kur oluştu. Şaşı baktı, şaşırdı. Bankalardaki kur ayrıydı, kapalı çarşıdaki kur apayrı. Merkez Bankası da yayınlıyordu. Kimse duymuyordu saygı. Sonuç, seçimlerden sonra bütün döviz kurları füze gibi uçtu. yüzde elli yükseliş oldu. E şimdi yine seçim var. Seçime kadar kuru yine tutarlar. Seçime az kala piyasa yine karışır. Haliyle seçimden sonra ipin ucunu salarlar. Bu anlattıklarımın özellikle oda sıcaklığında hepsi önemli başlı başına. Ama gündem o kadar ağır ki dikkat bile çekmiyor bu havada. Neden mevduatlar düştü? Mehmet Şimşek neden gitmedi? Neden rezervler yine bu kadar eksiye girdi?
Rezerv konusu çok mühim. Bakın, rezerv yapmadığınız sürece döviz piyasasını oyunculara açamazsınız. Yani müdahalesiz bir ortama kavuşturamazsınız. Siz bu ne demek Murat abi? Bu şu demek. Piyasa yoğun katılımcıların içinde bulunduğu bir ortamda döviz fiyatının belirlenmesi gerçekten yoğun işlem hacmiyle ve bir sürü tarafla birlikte olur. Aç swap kanallarını, müdahaleni bırak, bak bakalım döviz ne olacak? Bunu niye yapamıyoruz? Çünkü bizim rezervimiz yok. Bizim dövizimiz yok. Bizim dövizimiz olması için ne yapılmak zorunda? Açık söyleyeyim. T C M M rezervleri nette pozitife çıkmadan kur korumalı mevduatı kura kaçışı engelleyemezler.
Muratoğlu der ki incir ağacından oklava, mısır unundan baklava olmaz. Bu film de burada bitmez. Ama video bitti. Abone olmanız çok önemli. E kırmayın beni. Ne yapacağım? Şimdi çıkacağım. Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gideceğim. Hayatımın ilk ödülünü yılın yıldızları en beğenilen ekonomist dalında alacağım. Heyecanlıyım. Pazartesi videosunda ayrıntısına kadar anlatırım. Bu akşam da Instagram'dan yayınlarım. kırk yılda bir ödül almışım. Sağ olun, var olun. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
Kara Murat benim! Kara Murat benim! Kara Murat benim!